on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji'nde coşkuyla kutlandı. Antalya Organize Sanayi Bölgesi ve Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'ın da katıldığı tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı. Başkan Bahar günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yaptı.
Büyüyen ailemizde Atatürk'ün izinde çağdaş cumhuriyete büyük önem vererek yetişmenizi sağlıyoruz. Bu sıralardan, bu koltuklardan ve bu okuldan ayrıldıktan sonra hepiniz birer Atatürkçü, birer cumhuriyetin bilim ve çağdaşlığa inanan evladı olarak buradan ayrılacaksınız. Sizin yapmanız gereken sadece bunu anlamak değil, artık o bayrağın bir taşıyıcısı olmaktır. Atatürk'ü anmak, onun taşıyıcısı olmak demektir. Hepinizin bir Atatürk olması demektir. Ben bayramınızı kutluyorum. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Öğretmenlerime de saygılar sunuyorum.
Tören kapsamında Atatürk'ün gençliğe hitabesi okundu. Şarkılar seslendirildi ve ritmik jimnastik gösterileri yapıldı.
Atatürk Spor Salonu'ndaki on dokuz Mayıs coşkusu her geçen dakika daha da artıyor. Öğrencilerin hazırladıkları dans gösterileri salonda bulunanlara keyif dolu anlar yaşatıyor.
Tören hep birlikte onuncu Yıl Marşı'nın okunmasıyla son buldu.